Herkese merhabalar arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Bugün internetsiz bir gün geçireceğiz Berat. Hadi bakalım.
Yaşasın. Çok güzel olacak.
En güzel video. Şimdi Kuzey Elif'in elinden telefonlarını alacağız, tabletlerini alacağız.
Gel Kuzey ile Elif'in yanına gidelim.
Bütün evdeki telefon ve tabletleri alacağız.
Ah, Kuzey'e bak. Hem telefon hem tablet var.
Aa Kuzey hem aynen gir bakalım odasına. Kuzey, bugün internetsiz ve telefonsuz, tabletsiz bir gün geçireceğiz.
Şirin babayı çiziyor.
<laughs> Evet, topla bakalım Berat. Ablanınkileri de alacağız, babanınkileri de alacağız. Berat senin bilgisayarı da kapatıyoruz. Yasağa uymayan ceza yiyecek. Kuzey bayıldı. Aa, gel buraya şaşkın bebek. Niye bayıldın? Elif'ten de alacağız şimdi. Gel bizimle birlikte.
Gel Kuzeyciğim hadi bakalım.
Burada da resim yapıyordu galiba.
Bence çok eğlenceli olacak Kuzey.
Aynen. Hadi gelin bakalım birlikte Elif'in telefon ve tabletini alalım. Kuzey istersen sen de gel bizimle. Şimdi sıra Elif'in telefonunda bakalım. Aa Elif ne yapıyorsun? Bu tarafta telefonlar. Bir tarafta telefon. Elif kalk bakalım. Yere yatmış bir de. Anneciğim ver bakalım. Telefon ve tabletleri topluyoruz. Bugün internetsiz bir gün geçireceğiz, tamam mı? Ver bakalım, babaya teslim et. Aldık bile. Berat telefonu da al Elif'in.
Ver bakalım.
Şuna bak, kılıfına bak. Süslü süslü kılıf da taktı aynalı. Anneciğim ver bakalım hadi. Kuzey'inkini de aldık.
Getir bakalım Elif'ciğim.
Evdeki bütün telefon tabletleri alıp saklıyoruz. Siz de gelin bizimle birlikte. Gelin bakalım. Kuzey sen de gel. Bütün telefonları nereye saklıyoruz görün. Gelin bakalım.
Gel bakalım Kuzey.
İçerideki telefonları da topluyoruz Berat. Sana da yok, bana da yok, tamam mı?
Ben zaten çok kullanmıyorum ya.
Tamam sen doğru, sen çok kullanmıyorsun. Gel bakalım Kuziş sen de. Topla bakalım onları.
Arkadaşlar sponsam güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş arkadaşlar. Kuzey'e yine puan verin.
Aa.
Çok seviyor. Ben yorumlarınızı okuyorum. Bayılıyor Kuzey. Hadi bakalım.
Ver Elif'ciğim, ver bakalım. Gizli gizli.
Elifciğim bak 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 getir şunu. Şaşkın kız seni.
Gizli gizli alıyordu.
Berat galiba şarj mutfakta da var. Bundan sonra ne yapalım sizce? Canınız sıkılıyor mu? Sıkılacak gibi galiba evde. İki telefon. Aa, Marina'ya gidelim dedi. Gitsek mi acaba? Berat diğer telefonu da topla.
Gidelim.
Kaç telefon oldu?
Gezmiş oluruz.
Berat ne yaptın ya sen? Telefoncu dükkanı açsana.
3, 7, 8,
<laughs> Oo bayağı tam mı? Başka yok muydu telefonumuz?
9. 9 tane.
9 tane telefon.
9 telefon, 2 tablet.
En iyisi biz telefoncu dükkanı açalım, <laughs> olur mu çocuklar? Bunları nereye?
Evet, bunu da saklayalım.
Uzak bir yere saklıyorsun. Yatak odasının dolabını bence en üstüne koyalım. Yetişir mi boyun?
Tamam.
Gel bakalım deneyelim. Eğer yetişmezse Elif'in de olabilir. Elif'in dolabını da en üstüne koyabiliriz istersen. Bak buradan köşeden. Sığar galiba değil mi? En üst tarafına koy, tamam Berat, saklıyoruz. Çünkü bugün hiçbir şey yok arkadaşlar. Kesinlikle internet yok. Ha, buraya doğru sakla bakalım. Ben de şöyle çekeyim arkadaşlarınıza. Tamam, kapat bakalım. Evet şimdi ne yapıyoruz? Çocukların kesin canları sıkılmıştır. Çocuklar ne yapalım o zaman? Ne istiyorsunuz? Söyleyin bakalım. Aa, Kuzeyciğim sen ne istiyorsun? Kuzey de burada su dolduruyor <laughs> kendine. Bekle bekle. <laughs> O zaman tamam hadi hazırlanın. Marina'ya gidelim o zaman, gidelim mi?
Gidelim.
Tam baba yardım etsin anneciğim sana.
Ben de su içeceğim Kuzey.
Tamam birlikte su için bakalım babalı oğullu. Anneciğim gel biz de anne kız bir güzel süslenelim.
Bardak vereceğim.
Sen patenlerini giy.
Ne oluyor Kuzeyciğim? Kuzey onda mı içmek istiyor? Tamam onu da iç bakalım. Kuzey sen marinada drift car sür.
Hayır.
Elif de paten sürsün, o zaman gidelim.
Hayır hoverboard.
Hoverboard'u sen nasıl süreceksin şaşkın bebek?
Hayır Elif hoverboard'u sürdü.
Elif'in hoverboard'unun galiba şarjı yok. O yüzden paten sürsün. Hadi gel anneciğim, biz anne kız süslenelim. Gel tut elimi bakalım.
Al bakalım.
Bugün internetsiz geçiriyoruz ya. Elif'in moduna bakın arkadaşlar. Üzgün üzgün alıştılar internete. Geç bakalım üstünü değiştir. Marina'ya doğru gidelim. Kuzeyciğim senin de üstünü değiştirelim. Kuzey çok su içiyor ya. Spor için <laughs> bayağı su içiyor. Berat sen de mi içiyorsun? Tamam, sularınızı için. Bir güzel giyinin.
Canımız sıkıldı, anca su içeceğiz.
Evet hadi çıkıyoruz o zaman. Hazır mısınız Kuzey Elif? Hadi bakalım gidiyoruz. Kuzey yürü bakalım. İnternetsiz bir gün geçireceğiz hadi. Kuzey de can sıkıntısından burada resim yapıyor. Elif de hemen giyiniyor. Hadi bakalım montlarınızı giyin. Direkt nereye gidiyoruz? Marina'ya gidiyoruz. Birazcık orada Elif paten sürecek. Kuzey de drift car sürer.
Ben şimdiden çok sıkıldım ya.
Bakalım. Aynen ya, internetsiz ne yapacaksınız? Elif de çok sıkıldı. Modu düştü. Bakar mısınız Elif'e? <laughs> Üzgün üzgün duruyor.
Uykum geldi ya.
Kuzey gel buraya, montun düşmüş hadi. Çabuk çabuk hızlıca gidiyoruz.
Gel Kuzey.
Yarışmayı sen kazan, gel bakalım. Elif'ciğim burada galiba patenlerin anneciğim, gel. Bak buraya hazırladım. Kuzey de orada botlarını giysin. Marina'ya doğru gidiyoruz, gece gece sıkıldık.
Elif sana ayakkabı da götürelim ya.
Evet bence de yorulursun. Kuzey hadi yarışmayı sen kazan. Hadi anneciğim.
Hadi Kuzeyciğim.
Montlarını giyeceksin. Baban giydirsin montunu. Gidelim bakalım marinada birazcık eğlenelim. Canımız çok sıkıldı. Çok üzgünüz arkadaşlar. İnternet yok. Telefon, tablet hiçbir şey yok. Demek ki hayatımızın tüm anlamı telefonmuş. Değil mi Elif Toş'um? Ama bugün internetsiz bir gün geçireceğiz. Kuziş ne yapacak acaba? <laughs> Hadi gel resmini de al gel. Gel resmini gösterirsin arkadaşlarına. 2 tane resim yapmış yine. Ressam olacak benim oğlum. Gel.
Hayır belediye başkanı olacağım büyüyünce.
Ayakkabılarım burada. Belediye başkanı mı? Tamam gel ayakkabılarını giydirsin baban. Buraya botlar.
Botlarımı giydim.
Evet botlarını giyeceksin.
Spor ayakkabı giydireceğim gel.
Spor ayakkabı mı giysin?
Evet.
Tamam. Gel bakalım babam botları giymesin diyor. O zaman spor ayakkabılarını giysin. Elif de hazır.
Adidas'ı giyeyim.
Evet Kuzey Elif hadi bakalım yürüyün. İnternetsiz çok sıkıldık. Dışarı çıkıyoruz arkadaşlar. Ne oldu Kuzeyciğim? Burada kağıdım burada düşmedi. Bakalım Kuzey Elif basın bakalım nereye gidiyoruz? Marina'ya doğru gidiyoruz. Şimdiden sıkıldınız değil mi? Kim dayanamayacak acaba? Elif mi? Kuzey mi?
Ben
Hanginiz? Kuzey dön bakalım bana. Sen internetsiz dayanabilecek misin? He?
Bla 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 bla.
<laughs> Kuzey yarışmayı kazanabilecek misin? Elif yoksa sen mi?
Ben kazanamam.
balık tutmaya gideceğim ya.
Yoksa Berat mı? Berat balık tutmaya mı?
Balık tutmaya gideceğim ben.
Ne balığı gece gece? <laughs> Babanız balık tutmaya gideceğim diyor. Sıkıldım diyor. Tamam, yavaş gidin, yavaş yavaş. Elif patenleriyle gidiyor. Kuzey senin drift karın arabanın arkasında. Marina'ya gittiğimizde vereceğiz, tamam mı? Orada alacaksın artık. Şimdi değil. Şimdi arabamıza doğru gidelim. Orada drift karını alırsın artık.
Hayır
Elif hadi bakalım bindiniz, örtüyorum tamam mı?
Aha.
Gidiyoruz. Evet Kuzey Elif nereye geldik? Marina'ya geldik.
Marino.
Kuzey hemen drift karına. Kuzey gel bakalım. Ayrıca Luna Park çok güzel duruyor. Işıl ışıl duruyor. Luna Park'a mı gitsek ya? Sıkılmıştık. Hadi takip et bakalım Elif'i. Geç bakalım. Elif düşecekti galiba. Yürü anneciğim yürü. Kuzey ışıkları yanınca da çok güzel duruyor biliyor musun? Elif bizden önce geçti ya. Bekle Kuzey, sen bizi bekle. Birlikte gidelim. Aa, ben geçeceğim diyor ya. Tamam.
Tamam.
Birlikte o zaman, birlikte bizi bekleyin.
Bekle. Bekle.
Bakalım Kuzey, Elif.
Arkadaşlar bakın oraya da yapmışlar.
Ne yapmışlar? Aa, eve ışıl ışıl bir yılbaşı ağacı.
Yılbaşı ağacı.
Kuzey Elif de yanımızda gidiyor. Bakalım şu yılbaşı ağacının oraya doğru gidelim mi Kuzey? Bugün internet yok ya. Allah, yine mi çarpıştınız Elif?
Üf ya Kuzey gidemiyor ki.
Yine Elif bence sen babayla git. Kuzey'le de biz gidelim. Kuzey hadi bakalım takip et babanla Elif'i.
Ya ben babamla gitmek.
Sen babanla mı? Tamam o zaman sen geç koş.
Ya ben babamla gitmek.
Elif gel sen benle gel. Kuzey babasıyla gitmek istiyormuş. Bas tamam. Bas bakalım, hızlı bas ama burası yokuş olduğu için zor basılıyor.
Tamam şuraya geçeyim. Şimdi önden gitti.
Tamam bas bas, arkaya doğru gidiyorsun yoksa. <laughs> Geç hadi.
Gelin bir annemi bekliyorum. Burada duramam çünkü.
Elif baksana yılbaşı ağacını gördünüz mü? Çok güzel yapmışlar değil mi?
Çok güzel.
Işıl ışıl. Hadi oradan geçelim.
Aa.
Ama çok da görünmüyor ya.
Ya niye getirmedin telefonumu? Çekinecektim ne güzel.
Evet artık telefonla çekemiyoruz ama böyle bakabiliriz. Kuzey gel. Yılbaşı ağacının etrafında sür istersen birazcık. Sürecek misin? Hadi birazcık sür. Çok güzel.
Hepimiz de ekran kaydı alalım.
<laughs> Evet bence de.
Hadi 1, 2, 3.
<laughs> Tamam hadi gelin marina kısmına doğru gidelim, aşağı tarafa doğru.
Tamam hadi aldım ben.
Gel Kuzeyciğim dön bakalım. Şarjın bitiyormuş Kuzey. Neyse idare edeceğiz artık. Sür bakalım. Sür sür sür. Drift ata ata gidiyor yavaş yavaş. Allah'ım ya Rabbim, disko topu gibisin Kuzey. <laughs> Döne döne. Yürü bakalım gel. Herkes de seni seviyor biliyor musun Kuzey? Elif sen de geç. Elif de patenini süre süre gidiyor ya. Gel bu taraftan gidelim.
<laughs>
Şey bulmuş galiba. Söyle bakalım Elif.
Arkadaşlar ezme, hem yere bastığımız ezme hem yediğimiz ezme.
Yediğimiz ezme iki anlamlıymış.
Aa!
Kuzey beklesene bizi. Kuzey'in ışığı yanıyor. Her yerde ışıl ışıl. Tamam sürebilirsin şimdi. Hadi yürü bakalım. Aşağı doğru gideceğiz tamam mı? Bizi bekle ama. Şaşkın ya, hızlı hızlı gidiyor. Aynı anda gidin o zaman Elif çarpışmayın. <laughs> Yine çarpışacaktınız. Ve Elif yine... <laughs> Kuzey dur, <laughs> dikkat et. Aşağıda drift at. Bekle bakalım. Oo, buralarda çok serbest ya. <laughs> Abo biterse kesin Kuzey bize küser.
Benimki hiç bitmiyor. Hiç bitemez.
Senin şarjın yok anneciğim. Seninki paten zaten. Seninki bitebilir mi? <laughs> Hadi sür bakalım. <laughs> Evet. Yap bakayım.
Şimdi bu ne?
<laughs> Kız hareketi galiba. Kuzey nerede? Kuzey de oradan gidiyor.
Ne kadar çok seviyor bu çocuk drift yapmayı. Burası da serbest ya.
Arkadaşlar dün yılbaşı ağacı diyorum.
Noel Baba. <laughs> Noel Baba.
Noel Baba var ya arkadaşlar. Kızlar onlara fotoğraf çektirmek için yaptılar.
<laughs> Evet.
Böyle yaptırdılar babama.
<laughs> Aynen öyle yaptılar.
Bu ne ya?
Gel Kuzey'in yanına doğru gidelim. Dikkat et, birine çarpacak. Tamam, burada drift atabilirsin. Burada güzel atılıyor.
Eğlenceli ama sıkıcı.
Hatta şurada yapsınlar Berat, aşağı doğru. Gel biz aşağı.
Ay düşüyordum.
Elif yavaş. Burada çok güzel sürülüyor değil mi? Tam sürülecek yer.
Arkadaşlar bakın koton.
Gelin bakalım, burada sürebilirsiniz. Kuzey sen nerede sürüyorsun? Gel yanımıza. Koş koş koş, yanımıza doğru gel. Burada sürebilirsiniz. Tamam, burası serbestmiş ama yavaş git yine. Frene bas bakalım. Oo, frene basmıyor. Kuzeyci frene bas. Uçuyorum diyor. Bak orada da drift atacak şimdi. Yavaşladı. <laughs> Kuzey bayağı güzel oluyor burada. Elif nerede? Elif de burada tek başına gidiyor. Gelin bu tarafa doğru. İnternetsiz bir gün geçirelim dedik. Böyle geziyoruz arkadaşlar. Başka yapacak bir şey yok. <laughs> Elif yavaş. Çok hızlı gidiyorsun.
Baba.
<laughs> Kuzey sen ne yapıyorsun? Elif gitti. Bak burada sürebilir. Niye anneciğim, çok güzel sürüyorsun. Hadi bir daha göster arkadaşlarına. Niye sürmeyip ne yapacaksın? Koşacak mısın biraz?
Baba.
Tamam hadi birazcık koş burada. Koş koş. Ah, çarpışmayın Elif'le. Dikkat et. Drift atacak. Allah Elif ne yaptın? Çok hızlı geldin. <laughs> Yavaş düşeceğiz sandım.
Hadi.
Hızlı hızlı dönmeyin. Aa, hızlı hızlı dönüyorlar ya.
Baba.
Ne oldu Kuzey?
Burama bassana.
Ne yaptın?
Tam ortasına.
Ne oldu Kuzey? Çarptın mı yoksa?
Beynimin tam ortasına bassana.
Bir şey olmamış ki Kuzeycim ya.
Hayır bassana be. Bir bassana bassana.
Bakalım. Bas diyor, bas. Ha, koşma şeyine bastırdı.
Aa.
<laughs> Hızlı hızlı koşuyor. Elif yavaş koşun. Biz de bari yanlarında gidelim hızlı hızlı. Kuzey drift karı nereye park etmiş ya? Berat anahtarını çıkarmış mı? Gel bakalım bir anahtarını çıkarmış mı?
Ondan salla.
Drift karı da oraya koymuş. Koşuyor hızlı hızlı buradan ya. Drift karın bari anahtarını çıkaralım.
Baba.
Ha. Yoksa kendi de. Kuzey çok hızlı geliyorsun. Gel bu tarafa gel. <laughs> Kedi buldu bir tane. Gel buraya. Bakalım Kuzey sen ne yapıyorsun?
<laughs>
Aa, anahtarını bıraktı ya. Şimdi Elif bir hareket gösterecek galiba. Göster bakalım Elif, nasıl göstereceksin? Kuzey de yapacak galiba. Bakalım hangisi yapacak.
Tamam hadi gel.
Yavaş çıkın. Kuzey, Elif en yükseğe çıktı ya. Çok hızlı kayılıyor Berat burada, dikkat ettin mi?
Yap hadi sen. İlk önce sen. Bir.
Bayağı hızlanıyorlar.
İlk ben yapayım mı?
<laughs> Bakalım Elif mi Kuzey mi?
Tamam. 1, 2, 3.
Elif'in ayağında paten var. Tabii ki de o önden gelecek galiba. Kuzey hala gelmiyor. Kuzey geliyor. <laughs> Kuzey geliyor. İlk Kuzey'i yakalayalım. Yakala yakala yakala. <laughs> Şimdi sıra Elif'te. Elif pateniyle geliyor. Kuzey çok hızlı geliyor. Ben de sen drift karına koş.
Geliyorum.
Gel hadi, bekliyoruz. Hadi gel bakalım. Elif geliyor şimdi.
Şimdi nereye gidiyoruz çocuklar?
Nereye?
Kuzey birazcık patates istedi galiba. Kuzey hamburger istemiyor ama patates ve ketçap istedi. Acıkmış. O zaman gidiyoruz hadi burger'a doğru. Kuzey hadi bakalım yürü gidiyoruz.
Ya.
Elif'le birlikte. Dikkatli gidin.
Arkadaşlar şarjı bitmiş.
Şarjım az kalıyor.
Bak.
Tamam. Bitti mi? Yok daha var ama seni yetirir. Gel bakalım. Bir tane kalmış.
Niye?
3 çizgiydi. Bir tanesi kalmış.
O sıcak ya.
Elif yürü bakalım sen de.
Kazak var bende.
Elif montunu çıkarmaya çalışıyor. Şimdi Kuzey'e patates almaya gidiyoruz arkadaşlar. Burger'a doğru. Canı patates istemiş.
Ay.
Oraya arabanı park et, tamam mı? Oturacak bir yer bulalım. Elif'le babası da buradan geliyor. Hadi gelin bakalım. Elif sen istemiyor musun patates?
Ha? Yok ben yemeyeceğim.
Sen istemiyorsun. Sıkıldın mı? İnternet yok ya. Yok sana telefon. Telefonu alırsan ceza. Gerçekten mi? Aç bakalım. <gasps> Bitmiş. Aa, neyse zaten şurada patates yiyecektik. Hadi babam birazcık sürsün seni <laughs> arka taraftan. Yürü bakalım.
Haydi ben gidiyorum.
Birazcık git bakalım. Oo, Elif'in şarjı bitmedi. Çünkü ayağındakinin şarjı yok. Her zaman Elif hareket ettiriyor. <laughs> Neyse Kuzey zaten sana patates yemeye almaya gidiyorduk anneciğim. Bir yere oturalım tamam mı? Patatesini alalım. İleri doğru git aşkım. Ne oldu Kuzeyciğim? Ne oldu? Gel bir yere koyalım hadi arabanı. Gelin bakalım birlikte. Arkadaşlar biz şimdi nereye geldik?
Burger.
Hamburger yemeye değil mi? Ama sadece Kuzey mi yiyecek? Kuzeyciğim bugün internetsiz bir gün geçirdik ilk defa.
Oh. Baba içecek var mı?
Anneciğim içeceği var ama galiba Kuzey almış onu. Sen kendine başka mı alsan?
Yersiniz benim bu tek.
Evet ya, Kuzey'inkini yemiyorsunuz. Hayır, kendi yiyecek galiba. Kuzey hepsini zaten bitiremezsin. Bitirebilecek misin? Bitiremezsin anneciğim. Tamam ver açalım. Al Berat sen bunları aç istersen. Elif sen istemedin, yiyecek misin sen? Sen istemedin galiba, Elif'in karnı tok.
Ben sadece içecek istiyorum.
Sadece içecek mi? Tamam sana sadece içecek alalım.
Hangi içecek?
Kuzey hamburgerini bitirsin.
Fanta.
Bitirdikten sonra ne yapalım? Bir de sinemaya mı gitsek acaba?
Ay yok da anneler anne.
Ama internetsiz bir gün geçirilmiyor Elif. Çok sıkıldık. Sen sıkılmadın mı?
Anne ama sen telefonla çekiyorsun, olmaz.
Hayır bu kamera anneciğim, telefon değil ki, bunu saymıyoruz.
Ya.
<laughs> Elif'ciğim saymıyoruz. Kuzey bence de sayılmaz.
Sayılmaz.
Bu sadece çekim için değil mi?
Yok.
<laughs> Ya Kuzey de sayılmaz diyor. O zaman anneniz de mi cezalı Kuzey?
Evet. Cezalı annem elendi.
Yok değil. <laughs> Hayır. Hadi devam edin bakalım.
O telefonu kim eline alırsa cezalandırılacak.
Bundan sonra da Kuzey'e de bir sözümüz vardı. Ne alacaktık Kuzey sana biz? Jelibon mu alacaktık? Evet, Kuzey'e jelibon alacağız.
Kuzey.
Ama Kuzey burası forum değil ki. Forumda var senin istediğin jelibonlardan. Hadi hamburger.
Bitmiş jelibonlar.
Tamam hadi hamburgerine de başla bakalım. Elif sen de istersen birazcık Sen sür.
Ya bence ben asla Hamburgerden tiksindim.
<laughs> Sevmiyor musun?
Yo, midemi bulandırıyor.
Tamam, sen istersen orada birazcık paten sürebilirsin. Sür istersen.
Yo ben anne şey istiyorum, içecek.
Tamam anneciğim, onu alırız artık. Kuzey'in drift karının şarjı da bitti Kuzey.
Tuvalete gideyim mi anne şuradan çıkınca orta?
Şimdi Kuzey'in hamburgerini aldık, içeceğini aldık. Kuzey şarjı da bitti Kuzey ya. Böyle mi gideceğiz? İnternet de yok, şarj da yok. Neyse böyle gidelim Elifciğim. Elif de gitti bizden önce ya. Gel buraya şaşkın kız. Markete mi girsek? Market neredeydi Berat? İleride miydi? Aa, arkadaymış. Gelin o zaman market. Ama elimizde bu var ya. Gidemeyiz Kuzey.
Gidelim ya.
Anneciğim gideceğiz de baksana Kuzey'i böyle götürüyoruz. Kuzey sen yürür müsün? Baban onu koysun gelsin bence.
Markete mi?
Markete bakacaktık aynen. Luna Park'a doğru gidelim. Tamam mı? Luna Park'ta şimdi çok mu soğuktur? Bayağı bir üşürüz. Elif hemen. <laughs> Elif bekle, düşeceksin. Hızlı hızlı paten sürüyor ya Elif. Her yerde yılbaşı ağacı gördün mü? Çok güzel <laughs> duruyor. Resim de çekilemiyorsun Elif ya. Çünkü telefon yasak. Bu yüzden de resim çekilemiyoruz ama çok güzel Elif baksana. Çok güzel süslemişler değil mi? Kuzey gördün mü? Sol tarafına bak. Yılbaşı ağacıyla çok güzel süslemişler arkadaşlar her yeri. Kuzey'le babası da böyle gidiyorlar. Kuzey'in keyfine bakın. Bir elinde de hamburger var. Bitirecek misin Kuzey orayı? Bitirecek galiba Kuzey'cim. Bir yandan da içeceğini içiyor. Şimdi gidelim bakalım. Elif yavaş git. Elif de patenleriyle gidiyor ya. Elif sen üşüyor musun? Üşümüyor galiba. Kuzey sen üşüyor musun?
Hayır.
Güzel mi? Kuzey internetsiz ya, canı sıkılmıyor gezdiği için. Evde olsa şimdi internet derdi, telefon derdi. Gelin bakalım şu tarafa doğru gidiyorduk ya. Bu yılbaşı ağacı da çok güzel. Kuzey az önce burada sürmüştün, şimdi süremiyorsun ya. Şimdi baban seni sürüyor <laughs> şarjın bittiği için. Elif dün de senin hoverboard'unun şarjı bitti. Biliyorsun değil mi? Bir senin bitiyor, bir Kuzey'in bitiyor. Önüne bak anneciğim, dikkat et. Heh, geç. Elif İngilizce konuşmaktan şaşkın kız yürüyemiyor. Elif buradan zor geçiyorsun, dikkat et. Geç bakalım, geçebilecek misin? Ben seni tutayım mı? Yavaş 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 yavaş. <laughs> Aşağıya doğru gittin, gel. Tamam gel hadi gidiyoruz. Yürü bakalım. Yavaş gel, yavaş geliyorsun.
Ah şuram.
Yavaş yavaş yavaş. <laughs> Elif uçtun resmen. Elif sen hoverboard'dan daha hızlı sürüyorsun, farkında mısın? Kuzey, bence Elif patenleri daha hızlı sürüyor değil mi? Sizce hoverboard mu paten mi? Paten. Bence pateni çok hızlı sürüyor. <laughs> Elif bütün sanatçıları görmüş. Gitsek mi acaba o arkadaşlar, bakar mısınız? Jolly Joker'e gelen sanatçılara. Ama sizi götüremeyiz, oraya çocuk almazlar. Siz evde kalın, biz babayla gidelim, olur mu? <laughs> Elif kabul etmiyor. <laughs> Elif nasıl bakış? Hadi yürü bakalım. Elif, ay Elif gerçekten. Senin telefonuna göre var mı acaba? Muhteşem değil mi arkadaşlar? Kedili var, hepsi var Elif'cim ya. En güzeli hangisi? Kuzey sana?
Şu pembe pembe.
Sen beğen ilk önce. Evet, pembeli kötülüğü Elif beğendi. Kuzey bir tane de sen beğen bakalım.
Şöyle de var.
Köpüşlü mü? <laughs> Baykuşlu mu? Ama çok güzel görünüyor.
Bakayım.
Bak bakalım, babasından bakamıyor ki. Babası bir çekilseydi bakacaktı. Baktın mı?
Şu gay burada.
Kedili var.
Hadi yürüyün o zaman, baktık.
Mavi, mavi siyah, mavi botlu giyen.
Ha, şunu beğendi. O da güzel duruyor değil mi?
Evet.
Tamam hadi yürüyün bakalım, gidiyoruz. Artık üşüdük arkadaşlar. Evimize gidelim. İnternet de yok. Uyuyacak mısınız o zaman?
Direkt.
İnternetsiz, telefonsuz, tabletsiz uyuyacaksınız değil mi Kuzey?
Hemen, hemen uyuyacağız.
Bunu alalım bunu.
<gasps> Vay canına. İşte bu. Kuzey'in karne hediyesi arkadaşlar. Göstereyim size. Kuzey ayağa kalk da bak. <laughs> Gel göremiyorsan. Kuzey bu senin karne hediyen. Elif'ciğim seninki? Ne istiyorsun?
Bana bunu alın.
Bence sana da şey alalım. Ha.
Derin kar.
Neydi ismi üstünde yazıyor ya, scooter. Evet ondan mı alsak acaba Elif'e de? Ama Elif süremez
Hayır, derin kar alalım Elif'e.
Ben sürerim onu.
ki. Sen mi süreceksin?
Bana da ATV alın.
<laughs> Ya Kuzey o sarı arabadan alalım mı karne hediyesi? Hangisinden alalım?
Elif'e derin kar alalım.
Drift car mı? Elif drift car istemiyor ki. İstiyor mu ki Kuziş? Bence olmaz Elif'e ya. Elif büyüdü artık. Elif'e başka bir şey. Elif şimdiden düşün tamam mı karne hediyesini? Biz şimdiden Kuzey'e düşündük. Bence o sarı araba çok güzel.
ATV ya da drift kar.
ATV mi istiyorsun <laughs> anneciğim?
Anne ATV'de.
ATV Ne oldu Kuzeyciğim?
Anne ATV ya da drift kar.
Tamam anneciğim. Bence sana sarı araba. Elif'e de, Elif sana ATV olabilir ya. Pembe bulabilirsek. Elif gel, nereye çıkıyorsun?
Elif oradan gidilmiyor.
Oradan gidilmiyor. Gel buraya. Ben seni tutayım, gel bakalım.
Yanlışlıkla uçtum.
İnebilecek misin? Tamam gel kendin in bakalım. Kuzey'in arkasından. Kuzey'le babası nasıl gidiyorlar ya? İnternetsiz böyle bir günümüz geçti arkadaşlar.
Ya. Çok belim ağrıdı.
Babanın beli ağrımış. Birazcık dinlenelim mi o zaman?
Bence Kuzey çıksın, babam öyle tut.
Evet bence de Kuzey geldik zaten. Hadi gel in bakalım, baban onu artık taşısın. Zaten bagaja koyacağız. Bayağı da soğuk değil mi Elif?
Ya anne şeye gidelim.
Nereye istiyorsun?
Luna Park.
Anneciğim marinada neye bineceksiniz ki? Neye bineceksiniz? O zaman bir hakkınız olsun. Sadece bir oyuncağa binecek. Ortak karar verin o zaman.
Hız treni.
Ya yine mi? Gece gece hız trenine mi? Bir kere binelim. Berat kartın yanında mı?
Yanımda.
Tamam o zaman yanındaymış.
Yes!
Bir tane hız trenine biniyoruz. Ondan sonra da <laughs> internetsiz bir gün yaşamayı sonlandırıyoruz. Tamam mı?
Yine sıkıcı bir hayat devam.
<laughs> Ya yine sıkıcı bir hayat diyor. Kuzey iş anlaştık mı? Hadi in bakalım, baban arabaya yerleştirsin, inin.
En farklı.
Kuzey Elif nereye gidiyoruz biliyor musunuz?
Ne bunlar?
Luna Park.
Luna Park'a doğru gidiyoruz. Bir hakkınız vardı. Hız trenini mi seçtiniz?
Hız treni.
Evet Kuzey de galiba hız trenini seçti. Yürü bakalım Elifciğim. Hız trenine doğru. Elif düşme Elif. Yine sen patenlerle zor bineceksin. Babanın elinden tut bakalım. Evet arkadaşlar internetsiz yaşamakta son bir hakkım.
Anne, bir de telefon yok.
Ne oldu? Evet telefon yok burada zaten.
Anne bir de telefon yok. Bir kere eğlenelim.
Evet çok güzel olur değil mi? Canımız çok sıkıldı arkadaşlar. Bu yüzden Luna Park'a da geldik.
Sen de hiç kimse yok.
Evet ve çok güzel ışıl ışıl değil mi?
Ah!
<laughs> Ya, çocuklar heyecanlanıyor. Bir dakika kartımızı dolduracağız ilk önce.
<laughs>
Var mı kartta? Tamam gelin bakalım.
Anne.
Kuzey ya yine şımarık Kuzey seni. Yürü bakalım. Elif'cim hız treni mi? Hadi geçelim hız treninde, zaten sıra yok. Geçin bakalım. Soğuk olduğu için galiba kimse gelmiyor arkadaşlar. Biz hemen hız trenine doğru gidiyoruz. Sıraya geç anneciğim. Kuzey gel hadi.
Şurada çöp var.
At da gel hadi.
Tamam koş Kuzeyciğim. Çöpe at bakalım hadi, biz sıraya gidiyoruz. Kuzey de çöp atmaya gidiyor. Gel. Çabuk çabuk sıraya geç Elif, sıraya geçti bile. Sen de geç bakalım. Hızlıca geçelim sıraya arkadaşlar. Hız trenini kullanıyoruz yine. Kuzey Elif hadi çıkın bakalım. Elif patenlerle zor çıkıyorsun. Yine hız trenine doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Ay, ben biraz sonra kaçayım.
Gördüğünüz gibi. İnternetsiz yaşamakta son bir hakkımızı kullanıyoruz.
Ben sıraya geçeceğim.
Kuzey dur bakalım.
He?
Seçelim ilk önce, tamam mı, nereye geçeceğimizi. Gel bakalım.
Hayır.
Şuraya geçelim.
Annenle ayrı oluruz o zaman.
Hayır.
Karar ver hangisine geçeceksin?
Dördümüz de buraya oturalım.
En başa geç Kuzey. Bak bu trenin en başındasın, tamam mı? Burası en baş oluyor. Ben de Elif'in yanına geçeyim o zaman. Elif Toş'um geçtin mi?
Bu ne?
Kuzey Elif hazır mısınız? Yine en çok istediğiniz, canımız çok sıkıldı. İnternette telefon olmayınca tekrardan geldik Elif'ciğim. <laughs> Baban mikrofonu sana taktı galiba. Çünkü Kuzey sürekli şımarıklık yapıyor ama birazdan göreceğim onu bağırdığında. Arkanı dön bana bak bakayım Kuzey. <laughs> Selam ver arkadaşlarına. Hız treninden korkuyor musun?
Hayır.
Çok seviyor hız trenini ya. Ama akşam da ayrı bir güzel olmuyor mu? Bakın şimdi bütün aletleri göreceğiz, tamam mı?
Hayır.
Bakın dönme dolap, gondol. Bakalım şurada crazy dans var.
Aa.
Hepsini göreceğiz Kuziş. Sıkı tutunun. Küçük diller dışarı. Küçük diller dışarı. Küçük diller dışarı. Elif, Elif çok korkma, tamam mı? Çok korkma. Küçük diller dışarı. Eyvah! Ay Kuzey. Kuzey hemen arkasına bakıyor.
Artık bağırmıyorum, alıştım.
Küçük dilini gösteriyor. Bakayım Kuzey küçük diline. Küçük diller dışarıya. Oo, Allah vallahi öndekiler bayağı bir bağırıyorlar ya. Biz alıştık mı acaba Elif Toş? Elif bayıldın mı? Elif, Elif iyi misin? Elif bayıldı. Çocuklar Elif bayıldı. Kuzey ve babası <laughs> galiba.
Şaka yapıyor şaka.
Şaka mı yapıyorsun Elifciğim?
Elif'in kafanı çarpar.
Elif aynen aynen kaldır anneciğim. Yine tekrardan hızlanacağız. Gondola bakar mısınız? Kocaman oldu gondol. Kuzey küçük diller dışarı. Küçük diller dışarı. <laughs> Kuzey büyük dilini çıkarıyor. En yükseğe çıktık. Elif ellerini ne yapıyorsun? En yükseğe çıktık arkadaşlar. Bütün oyun parkları görünüyor gördüğünüz gibi.
Crazy dance.
Kuzey küçük diller dışarı. Kuzey küçük diller. Allah! Gerçekten bağırmak çok istemiyorum ama bağırmadan da olmuyor. Elif Toş'u göstereyim. Elif, Elif küçük diller dışarı. Ay öndekiler ne kadar çok bağırdı Kuzey Elif. Kuzey sen mi bağırıyorsun yoksa?
Kuzey bağırıyor.
Ay ben de diyorum. Ay o bağıran kim? Ay şuradan da bağırma sesleri geliyor. Ne kadar çok bağıran oluyor.
<laughs>
Ben de Kuzey zannettim. Kuzey sen miydin gerçekten?
Kuzeymiş Elif, gördün mü? Elif sen ilk binişte çok ağlamıştın, hatırlıyor musun?
<laughs>
Artık alıştın galiba. O gondola bak. Elif siz ne zaman gondola bineceksiniz ya, ablalı kardeşli?
Bilmiyorum.
Bir türlü binemediniz. Ay anneciğim, ellerimiz üşümüş.
Hayır.
Arkadaşlar anne kız kombini yaptık biz Elif'le böyle. Bakın ellerimizle tutuyoruz. Tut bakalım aşkım.
Ne yapar?
Gidiyoruz galiba. Elif sıkı tutun. Sıkı tutun. Woohoo! Allah! Çok hızlanıyor bazen ya. Bu son muydu?
Saçları uçuyor.
Gidiyoruz gidiyoruz. Eyvah! Allah! Kuzey ne kadar çok var. Elif bitti mi, son muydu?
Herhalde bitti.
Galiba bitti. Evet arkadaşlar, canımız sıkıldı internetsiz yaşamakta. Kuzey nasıldı? Güzel miydi? Elif inebildin mi? Elif patenlerle iniyor yine. Sevdin mi Elifciğim? Elif zaten bunu çok seviyor.
Yes.
En sevdiği arkadaşlar, Kuzey ile Elif'in en sevdiği Luna Park'ta hız treni. Şimdi bindik, iniyoruz. İnebiliyor musun anneciğim? Patenlerle birazcık zor iniyorsun ama iyi ki hoverboard'u getirmemişiz Elif. Sadece patenlerle geldik.
Şurada mı binsek?
Ne oldu?
Şurada mı binsek?
<laughs> Akşam da burası çok güzel duruyor değil mi?
Evet.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Elim koptu.
Bayağı bir... Ya Berat ne yapıyorsun çocuklara? <laughs>
Orada var baba.
Ne var ne var?
Ya burada.
Ya Kuzey, baban seni trollüyor biliyor musun?
Benim de kolum öyle.
Trollendin Kuzey. Ya Elif sen de mi yapıyorsun? Kuzey ile babası.
Benimkinin de öyle.
Aa, Kuzey'in eli yok.
Ay Kuzey ne oldu? <laughs>
Merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün Sapanca Bungalov'a gidiyoruz Kuzey Elif.
Evet.
Yaşasın.
Ay Sapancı.
Evet, nasıl çekeceğiz bilmiyorum ama hadi bakalım hazırsak.
Ay.
Biraz uzak ama gideceğiz.
Evet, uzak ama çok seviyoruz biz. O yüzden gidiyoruz. Hazırsak gidelim.
Hadi bakalım.
Kuzey giyindi. Kuzey'in biraz uykusu var galiba.
Hop.
Kuzey <laughs> gözlüğü ne yaptın? Düzgün taksana.
Arkadaşlar saat kaç şu an mesela anne?
Şu an saat 12 anneciğim, anca gideriz. Hadi çıkın bakalım. Ben hemen şu çantamı alayım.
Saat gece 1'de falan varırız herhalde.
Kuzeyciğim, Kuzey de saatini takmış, örümcek adamlı saatini. Babasıyla kombin yapmışlar ya. Babalı oğullu kombin. Hadi çık bakalım Kuziş. Hadi Elif çıktı, baksana Elif valizini alıyor. Ne oldu anneciğim?
Hadi gidelim.
Kuzey ayakkabın da çok güzel. Biliyor musunuz gideceğimiz bungalov ev hem jacuzzi'li hem de kapalı havuzlu, ısıtmalı havuzlu. En sevdiğiniz Kuzey'i çünkü ben havuza atacağım.
Hadi gidelim hadi.
Çup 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 yüzecek, özlemiştir havuzu değil mi?
Hadi gidelim artık anne. Aç hadi kapıyı.
En çok kim havuzu özledi söyleyin bakalım.
Ben.
Sen mi özledin? Tamam anneciğim, baba ayakkabılarını giysin çıkalım.
Ben moya aldım kendime.
Aldın mı? Kuzey'e aldık mı? Kuzey'e de aldık galiba değil mi? Tamam. Çıkıyor muyuz? Hadi bakalım Berat, kapılarımızı kilitle, yürü bakalım. Kuzeyciğim sen hiçbir şey götürmüyorsun. Elif ablan götürüyor valizini. Kuzey de böyle gidiyor arkadaşlar. Kapımızı da kilitledik, gidiyoruz bakalım.
<gasps> Anne.
Sapanca Bungalov yolculuk çekiyoruz. Elif yine mi gördün bunu? Kuzey, Elif nereden buldun sen?